Sen çözüyorsun.
8 istediği gibi.
8 ya. Ben çözmüyorum, dur.
3.
Ne 3'ü?
Belki de önemli bir konu var.
Ya ne önemli koyayım. Oğlum ben deliririm bak bu testte ha.
Ben kendimle ilgili konuşuyorum ama senin konuştuğun şeyi düşünüyorum ben.
Olamaz baba öyle bir dünya.
Olabilir canım, insanlık hali. Ne bu?
Sevgilimi takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim.
Ben mi seninkileri takip ediyorum?
Sen yapıyorsun.
Yok ya 7.
Bence fake atıyor bana ya.
Yok niye atayım ya?
Sevgilim eski sevgilisiyle anlamlaştırdığı, bağlaştırdığı şeyleri kullanmaya devam edebilir.
Etmesin ya 2. Çirkin bir şey bence.
Tabii ki de çirkin bir şey.
Bildiğim bir benim de arkadaşımsa mesela düşünüyorum. Aynı kişiyi düşünelim şimdi.
Kız arkadaşınsa yapabilir.
Yok mesela. Benim adıma konuşuyoruz şu an. Sen sonra çözeceksin.
Ha ya bana mı?
Sana masaj yap.
Bana erkek arkadaşlarım masaj yapabilir.
Şimdi hayır mesela kadın olarak düşündüğümde aklına ki ilk kim geliyor? Ortak arkadaşımız.
Ya kim olduğu önemli. Tamam anladım.
Mesela bence onda hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Okey. Ne diyorsun yani?
O arkadaşımsa mesela atıyorum 6.
Tamam yani ki kimin olduğu önemli.
6.
O da 6 diyorsun. Anladım ben seni. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Yani bir kız gelip benim yüzüme saçıma dokunabilir.
4. 4 dokunmasın yok. Çirkin bir şey o da.
Sevgilin yakın kız arkadaşıyla, yani benim için. Kız arkadaşıyla uzun yolculuğa çıkabilir. Yakın kız arkadaşım yok ki benim ya.
Yine aynı kişiyi düşündüğümde evet çıkabilir diye düşünüyorum.
Ha mesela Fulya abla diyelim. Fulya ablaya çıkabilirim.
Ha mesela Fulya ablayla kesinlikle çıkabilirsin yani.
Evet.
Diğer arkadaşı düşündüğümde de çıkabilirsin.
Evet. Bu kim? Sevgilim eskiden ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir. Ha, tartışmaya kapalı bu.
Kalmasın ya, saçma.